Dünyada ses getiren çalışmalar yapan Okan Canbolat'a, ünlü sanatçı Okan Canbolat'a mikrofonumuzu uzatmadan önce on parmağında on marifet dedik ya, oyuncu, şarkıcı, yönetmen, ressam, futbolcu, yani daha saymakla bitmeyecek on parmağında on marifet diyoruz ya. İşte Avrupa'daki, Türkiye'deki, dünyadaki gururumuz Okan Canbolat'a şimdi Avustralya'ya, dünyanın bir ucuna mikrofonlarımızı uzatıyoruz. İşte şimdi söz Okan Canbolat'ta.
Ünlü manken Okan Canbolat.
Okan Canbolat, mankenlik, modellik vesaire zaten ön planda olan bir isimdi.
Sanatçı Okan Canbolat.
Ünlü manken Okan Canbolat.
Okan Canbolat.
Sadece başaranların öyküsü yazılır.
Yılın en başarılı Türk oyuncusu ödülü Okan Canbolat'a gidiyor.
Nerede kardeşim, her tarafta Okan, Okan, Okan Canbolat.
Tabii ki ünlü manken Okan Canbolat.
Okan Canbolat.
Ve şimdi de Hollywood kapılarını araladı.
Avrupa'daki bütün dergilerinde kapak böyle resimleriyle yol almış gidiyor. Onun sayesinde ben de ünlü oldum vallahi. Kim geliyor? Okan Canbolat geliyor.
Son dönemde de birçok Hollywood yıldızının menajerliğini yaptığım gibi çok yakında tüm fanlarına sesleniyorum. Okan'ı büyük projelerde göreceksiniz.
Ünü Türkiye sınırlarını aşmış ve insan yeter ki yetenekli olsun, önünde aşamayacağı engel olmaz dedirten bir hikayeyi sizlere sunduk. Ve dünyanın neresinde olursa olsun başarılı olacağının en büyük örneği olan ünlü sanatçı Okan Canbolat'ın hayatına yer verdik.
Nasıl Hollywood filmi menajerim aracılığıyla bana geldiyse benim belgeselimi çekmek isteyen kanallar da sevgili menajerim Varol Korsema'ya ulaşmışlar. O da beni aradı. Durumu anlattı. Biz de evet okey dedik ve bir senedir benim hayatımla ilgili dokümanları topluyorlar. Sevgili Baykuş, senin de programın Avrupa'nın en çok izlenen programı olduğu için sendeyiz. Dünya gündeminde, ülke gündeminde yine Okan Canbolat'sa bunun cevabı bence Okan Canbolat güzel işler başarıyor ki gündemde demektir. Yani bence bu sorunun cevabı bu. Aslında gündemde kalma gibi bir çabam yok. Yani bunun için bir çaba sarf etmiyorum. Okan Canbolat başarılı ki gündemde ve şunu söyleyebilirim. Dünyanın o bir ucundan gündemdeysem gerçekten başarılı olduğumun göstergesidir bu. Çünkü Avustralya'da yaşıyorum. Ne zaman stüdyoya gitsem rahatsızlık hissediyordum okumalar sırasında, şarkı okumalarım sırasında. Ve doktora gittim. Doktorum da bana nasıl şarkı söylediğimi işin açıkçası merak ettiğini, çünkü iki Burnumun iki tarafında tıkalı olduğunu dile getirdi ve bununla ilgili ameliyat olmam lazım. En kısa zamanda bununla ilgili ameliyat olacağım ve 3 şarkıda da işin açıkçası %10 performansla okudum. Çünkü bilmiyordum burnumun bu denli tıkalı ve kapalı olduğunu. Bence Okan Canbolat sevenler, Okan Canbolat dinleyenler ameliyattan sonra bence asıl Okan Canbolat'ın performansını duyacaklarını düşünüyorum.
On parmağında on marifet dedik ya ünlü sanatçı Okan Canbolat'ın ve şimdi de sözü, müziği, bestesi ve klibin yönetmenliği kendisine ait olan sevgili Okan Canbolat'ın Masal adlı şarkısını dinliyoruz.
Bana bir son yazdılar sanki masal gibi. Dinledim, dinledim, bu masal bitmedi. Sonra anladım ki hayat bambaşkaymış. Masallar dinlemek küçücük yaştaymış. Sonra anladım ki hayat bambaşkaymış. Masallar dinlemek küçücük yaştaymış. İlk iki şarkı beklediğimizden de çok dinlendi. Bu masal şarkısından ben kendi şahsıma daha çok umutluyum. Yani daha fazla dinleneceğini düşünüyorum. Çünkü ben iki şarkıya nazaran bu şarkıyı daha çok beğendim. Yine söz müzik Ümit Aksoy'a ait ve aranjesi de sevgili Mehmet Sözer'e ait olan masal şarkımdan daha umutluyum dediğim gibi. Gerçeklerle yüz yüze kaldık hep biz bize. Şimdi çok pişman olduk masal dinlediğimize. Aşklar hep yalan olmuş, sevdalarsa palavra. Dünyanın hali böyle, salla gönlüm salla. Aşklar hep yalan olmuş, sevdalarsa palavra. Dünyanın hali böyle, salla gönlüm salla. İşim olmaz masalla. İlk iki şarkıda olduğu gibi masal şarkımın da yönetmenliği bana ait ve imaj değişikliği yapmadım. Aslında beni sevenler, yani Okan Canbolat sevenler gerçek Okan Canbolat'ı gördüler. Yani klipte gerçek kimliğimi, benliğimi yansıtmak istediğim işin açıkçası yansıttığımı da düşünüyorum. Onun için bu sorular geliyor diye düşünüyorum. Yani kendi Gerçek Okan Canbolat'ı insanlara yansıttığım için bu sorular geliyor diye düşünüyorum.
Aşklar hep yalan olmuş, sevdalarsa palavra. Dünyanın hali böyle, salla gönlüm salla. Aşklar hep yalan olmuş, sevdalarsa palavra. Dünyanın hali böyle, salla gönlüm salla. İşim olmaz, masal olmaz, masal olmaz.